Nerede lan?
<laughs> Kamera mı lan bu?
Kamera oradaymış.
Ne arıyor lan kamera? Ben gidiyorum ya.
Oğlum tek kamera işte, görmüyor musun? Kör müsün?
Kamera, ben gidiyorum.
Yürü git. Esselam. Balina herhalde bu. Gelmiyor bir türlü. <laughs>
Bir yere gittiğimiz yok. Çok sağlam geliyoruz.
Gibi. Diyecek, sen diyorsun ki <laughs> ne yapıyorsun diyeceğim, fermuarı açılmıyor bir türlü. Nasıl?
Ne kadar komik.
İyi mi?
<laughs> Güzel.
Hadi giriyoruz.
Anket.
Instagram'a attığımız anketler.
Tamam. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere Instagram'a atacağımız storylerde vermiş olduğunuz ankete cevaplarında bizim yapacağımız cezaları siz belirliyorsunuz. Yani bugünkü videonun tüm cezasını sizler belirliyorsunuz. Ne yapıyorsun?
De açılmıyor bak kodumun şeyi.
Oğlum yanlış bir şey yapıyorsun sandım ya. Aklım gitti.
Yok be kardeşim, açılmıyor.
<laughs> Aklım gitti.
De takılı kalmış.
Lütfen yanlış anlaşılma olmasın.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet, video mu?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Evet.
Ben ölürüm ha.
Videoya geçiyoruz arkadaşlar.
Oo şekil.
Kendinize iyi bakın. O zaman başlayalım. O zaman ben başlıyorum arkadaşlar. Şöyle Yakup alayım seni. Arkadaşlar Yakup bu alanda dans mı etsin yoksa bir mağazaya girip içeride görevlinin birine bir arkadaşa bakıp çıkacaktım mı desin.
<laughs> Yapma ya. Arkadaşlar herhalde çıkıp baksını yaparsınız, o kadar insafsız değilsinizdir.
Dans etsin arkadaşlar, dans. Yok. Dans edecek.
Kanka dans edemiyorum. Millete bakıp dükkana bak.
Ben kendim bak inanıyorum seni dans ettirecekler bu alışveriş merkezinde. Bu alışveriş merkezinin ortasında dans ettirecekler.
Hayırlısı ne gelirse.
<laughs> Hayırlısı. Arkadaşlar Yakup bu alanda dans mı etsin yoksa bir mağazaya girip içeride görevlinin birine bir arkadaşa bakıp çıkacaktım mı desin.
<laughs>
Dans etsin demiş arkadaşlarımız. Seni dans pistine uğurluyoruz.
Burada yapayım direkt ya.
Aynen burada yap o zaman milletin içinde.
Kaç olmuş? Kaça kaç?
Sen de milletin içinde dans yap diye görsünler.
Kaça kaç çıkmış?
%66'ya %34. %66 dans etsin.
Arkadaşlar yani hayır. <laughs> Ailem izleyecek ya. Arkadaşlar niye bunu seçtiniz ya? O zaman
Gel şöyle, gel şöyle ortalayayım seni, gel.
bir tane TikTok dansıyla geliyorum. Buraya şarkı.
Jöle gibi adamsın. Her tarafın böyle oynuyor.
Çek etrafı, etrafı çek, etrafı çek. Etrafı çek. Dans ettik, rezil olduk.
Oğlum cezanı söyleyeceksin ya. Ya da gel benim yanıma söyle.
Söyle cezamı söyle, beraber söyleyek.
O zaman bekle, hemen başlatıyorum.
İnşallah kötü bir şey yoktur bunun üstünde.
Arkadaşlar Mami bir dondurmayı yesin mi? Yoksa o dondurmayı suratına mı sürsün?
Yesin yesin. Yesin yesin.
Yoksa o dondurmayı suratına mı sürsün?
Bakalım arkadaşlar, bekliyorum cevaplarınızı. Arkadaşlar 5 dakika içinde cevap verin. Sonuca göre Mami'ye. Ben biliyorum ne seçeceklerini.
Şu an bizi izlerken cevap veriyorlar yalnız, farkında mısın?
O nasıl? Story'dekiler mi? Evet.
Hayır hani sen diyorsun ya arkadaşlar cevap verin diye kamerada konuşuyorsun ya. Şu an onlar izlerken bak televizyonda, YouTube'da bizi izlerken cevap veriyorlar. İyi, çok iyi ya bu konularda.
Versinler. Ne zaman yayında olur? Hafta sonu.
İyisin.
Teşekkür ederim. <laughs> Kanka. Ömer bitirsem mi acaba? <laughs> Ömer dondurmayı sen sevdiysen sana da yapabiliriz.
Pis şeyler var.
Bir saniye kardeşim, benim atmış olduğum story'e.
Tamam, o anketine bakar.
Arkadaşlar tam istediğim gibi dondurma sürsün. Şimdi dondurma almaya gidip Mami'nin...
Şey kaç olmuş? Oylamaya bakar mısın anket?
Bakayım. %80 sürsün, %20 dondurma yesin. Güzel. Arkadaşlar Mami bir dondurmayı yesin mi yoksa o dondurmayı suratına mı sürsün?
Yesin yesin. Yesin yesin.
Yoksa o dondurmayı suratına mı sürsün? Arkadaşlar dondurma almaya gittik geldik. Mami şimdi aldı geldi. Oğlum gerizekalı <laughs> hepsini yedi.
Kanka dur dur.
Suratına sürecektim.
Şunu yemeden nasıl süreceğim suratıma?
E dışını da sürseydin.
Ama tadı çok güzel. Süreyim mi?
Şerefsiz. Sür.
Elini nasıl süreceğim?
Kanka ben sürmem, sen al suratına.
Ananı avradını sikeyim.
Devam devam.
Ananı avradını. Tamam yeter, daha ne devam?
Hayır hayır, hepsi hepsi. Ne yapayım, yiyeceğim mi gerisini?
Ye ağzını. Millet bana bakıyor. Millet bana bakıyor. Tamam mı? Yeter mi bu kadar?
Hayır devam.
Kanka yeter yeter yeter. Allah aşkına yeter yeter lan yeter. Sen şu maskeyi al. Allah'tan bir 10 liralık ceza ya. Tadı güzel. Ama yüzde olmuyor. Botoks diyorum şey oluyor değil mi? Yüze bakım yapıyor değil mi böyle krema falan? Bir Hasan. Birazdan az önce benim dondurmayı suratıma sürdü. Bak ben ne yapıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, Yakup şurada duran arkadaşların yanına gidip çatır çutur cips mi yesin?
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ses çıkarda çıkardı sinirlendirsin.
Dövmesinler.
Yoksa şu alanda tam ortasında 20 tane şınav mı çeksin?
Dövmesinler.
Siz karar verin. Beni
Bak dayak yersem, Mami dayak yersem, oğlum dayak yersem koruyorsunuz ha Ömer.
ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor. Arkadaşlar Yakup şurada duran arkadaşların yanına gidip çatır çutur cips mi yesin? Ses çıkarda çıkardı sinirlendirsin.
Dövmesinler.
Yoksa şu alanda tam ortasında 20 tane şınav mı çeksin?
Dövmesinler.
Siz karar verin. Beni Kanka %77 cips, %23 şınav. Cipsini aldık arkadaşlar. Arkadaşlar uzaktan çek bakayım belli oluyor mu? Yakınlaştır biraz kanka.
Bak videonun sonunda dayak yersem gözüm böyle çıkar ha.
Çek bir çık çıksana oradan bir gizli gizli.
Kusura bakmayın.
O arkadaşlara gidecek birazdan musallat olacak Yakup. O zaman videoya geçelim. Başlatalım.
Dayak yiyeceğim ben. Sonumuz ayrı olsun.
Hadi hadi güle güle. Şu an gidiyor. Güzel bir kışkırtma yapalım değil mi? Ve başlasın.
Evet.
Beyler burası güzel bir ortam yani.
Afiyet olsun.
Hayırdır reis?
Afiyet olsun.
Doğaya açık bir ortamdayız sonuç olarak.
Hayırdır?
Acıktın galiba baya.
Hı?
Açsın diyorum baya.
Sen yemek yok var mı ya?
Ha. Eyvallah.
Amına koyayım.
Ha. Var mı?
Ülkenin delisi bitmiyor ki amına koyayım.
Eyvallah.
Hı.
Dengesiz misin sen amına koyayım?
Sen yemek yok kalma ya.
Lan kalk şuradan.
Oğlum düzgün ol bak, yemek yok ya.
Lan kalk şuradan.
Oğlum. Beyler elbet kalkar. Biraz bekleyelim.
Sorun mu var?
Sorun ne amına koyayım?
Ne yemek yok kardeşim ya?
Kardeşim yiyeceksen de insan
Kanka buradaki...
Adam akıllı yiyorum valla.
gibi ya. Allah'ım ya Rabbim kulağımın dibinde çat çat çat.
Bak ağzım yok.
Ya yer mi yok anlamadım ki geldin dibimize kondun burada ya.
Ağzım dolu. Gerçeği mi?
Ya söylemiyorum
Ben adamı değilim.
Tamam bırak karışma bırak.
kardeşim.
Ben buraya yemek yiyorum.
Boş ver bırak karışma.
Ben de siz görmeyin sizin yemeğini ya.
Bir dakika dur karışma ya bırak. Bir dakika ne olur bir dakika cipsin bitmesini bekleyelim bakalım ne olacak.
Az zaten...
Ya yavaş diyorum ya, ne yapacağım?
Lan kalk.
Oğlum. Dur lan.
Lan kalk git oğlum.
Karım ciddi ya.
Ya kardeş sabrımızla oynama bizi.
Oğlum kalk git lan.
Karım ciddi ya.
Lan kalk.
Oğlum ciddi ya.
Lan kalk git.
Oğlum.
Lan kalk git.
Kardeşim ciddi ya. Adamı delirtmeyin ha.
Ya kalk oğlum ya.
Oğlum ciddi.
Lan.
Ne yapacaksınız oğlum ya?
Bir de bir... Bak burada bir konu konuşuyoruz kardeşim.
Biz valla kulağınızı biraz mahvettim ama
Kusura bakmayın. Küfür müfür ettik. Videoyu atabilir miyiz?
At abi.
<laughs> biraz küfür ettiniz bana ama zoruma gitti ama olsun.
Abi sen de kulağımın dibinde yok ettin bizi biliyor musun be?
Anlaşırız ha? <laughs> Kanka kusura bakma, o zaman helalleşelim. 10
Vallahi kusura bakmayın.
10 10.
Yok kanka ben... Buna ver. Bu vitaminsiz biraz.
Aa, 6 lira verdim ha ona göre ha, haberiniz olsun.
Vallahi kusura bakmayın tekrardan kardeşim.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.
Kardeşim çok teşekkür ederim. Kusura bakma.
Kamu spotu yap.
Kamu
Çok şükür dayak yemediğim bir video oldu. Şimdi Mami bana böyle bir şey yaptırdıysa ben de onu peruk takar rezil ettiririm. Mami gel bakalım.
Ne yaptıracaksın? Allah rızası için ne yaptıracak?
Peruk taktıracağım kardeşim.
Peruk. Şey olmadı mı Peruk?
Ne? Ne? Sen belki ben orada dayak yiyecektim.
Klişe olmadı mı?
Belki ben orada dayak yiyecektim kardeşim.
Ya kanka dayak yemezdik. Biz atlardık hemen ayırırdık, şey yapardık. Çocuklar zaten efendi çocuklara benziyor.
Arkadaşlar izleyeceğiz. Şimdi bir soru daha soruyorum. Mami kızların yanına perukla gidip dans mı etsin yoksa yanlarına oturup muhabbet mi etsin? Mami.
Hiçbir.
<laughs> Ben biliyorum ne olacağını. Hazırlıklı ol. Ben peruğu alıyorum şimdiden elime.
Al elini.
Beni düşürdüğü hallere bakar mısınız?
Arkadaşlar size şimdi bir soru daha soruyorum. Mami kızların yanına perukla gidip dans mı etsin yoksa yanlarına oturup muhabbet mi etsin? Mami.
Hiçbiri.
<laughs> Ben biliyorum ne olacağını. Hazırlıklı ol. Ben peruğu alıyorum şimdiden elime. Arkadaşlar story'nin anketinin sonucu %71 dans etsin çıktı. Mami şimdi kızların yanına gidip dans et, kızları göster. Gizlice görmeden. Aynen öyle. Mami. Al kardeşim şu peruğunu da.
Şu peruktan artık rengini değiştirelim, bir şey yapalım.
Bunu bir boyayalım ya da yeni kısa bir saçlı bir şey alalım.
Kanka.
Canım.
Yapmayayım lan.
Yap.
Vallahi yapmayayım.
Yapmama diye bir seçenek yok.
Sileriz. Instagram'dan sileriz.
Yapmama diye bir seçenek yok.
Vallahi sileriz değil mi Ömer?
Hayır Ömer silmeyiz. Yapar mısın? Tak kardeşim. Ben gittim AVM'nin içinde dans ettim.
Kanka yapmayayım. Dans ben de ederim kanka ya. Ama burada kanka ayıp olur.
Şu an sen de burada dans edeceksin. Aynı.
Vallahi kızlara ayıp olur.
Sen daha az insanlara.
Mami yapman gerekiyor.
Sen daha az insanlara dans ediyorsun.
Kızlara ayıp olur. Allah belasını vermesin ya. Git peruğu ya.
Ay ne kadar kızlar. Ne kadar güzel oldu.
Ana?
He?
Ana?
Anana. Ay, kızlar güzel mi?
Kız güzel mi? Aa.
Mami gizlice sen git.
Nerede çekeceksiniz?
Buradan. Buradan.
Senin
Valla benden daha güzel oynuyor.
Zeytinyağı.
Ama taştan olmamış. Biraz daha yapıştırsaydı.
Ya şey dibi geldi.
Benden daha güzel.
Biz alkış tutturalım oynasın. Hadi alkış yapalım.
YouTube'dan izlersiniz. Ya yeter yeter yeter.
Mami twerk yapar mısın?
Twerk yapmam kanka, twerk ya.
Yap yap. Biliyorsun.
<laughs>
Oğlum adam bakıyor ananı
Mami.
Yabancı yok ya, rahat ol.
Work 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 hadi.
Nasıl yabancı yok kanka? 50 tane adam.
Tamam ben de onu koyayım. Abone olmayı unutmuyoruz.
Ama çirkin çıktıysam spamladım.
Beni soktuğun hallere bak. Kaç kişi var burada? Kızlardan
Hadi hadi hadi.
yaşananlar için özür dilerim ilk başta.
Kızlar gözleriniz kanadıysa kusura bakmayın.
Kusura bakmayın.
Mamis.
Videoyu kullanabilir miyiz?
İzin isteyelim de.
Çok teşekkür ederiz. Tekrardan kusura bakmayın. Abone olmayı, like.
Teşekkür ederiz.
Beni biraz fazla hırladın. <laughs> Ya aklıma şimdi benim bir şey gelmiyor. Ben sana çok şey yaptırmak istiyorum ama bu virüs nedeniyle yaptıramıyorum.
Benim bir tane daha cezam var aklıma.
Aklımda bir tane daha var benim. Tamam mı?
Başlıyor mu?
Başlıyor. Arkadaşlar Yakup ya bu merdivenden 3 defa inip inip çıksın ya da benim bu cadde boyunca sırtımda gezsin.
Oha! Mami cadde ne kadar uzundur?
Beni ilgilendiriyor mu? Beni ilgilendiriyor mu?
Kanka cadde olmasın ya. Bak burası mantıklı.
Teşekkür ederim. Diyor. Arkadaşlar Yakup ya bu merdivenden 3 defa inip inip çıksın ya da beni bu cadde boyunca sırtında gezdirsin.
Oha! Mami cadde ne kadar uzundur?
Beni ilgilendiriyor mu? Beni ilgilendiriyor mu?
Kanka cadde olmasın ya. Bak burası mantıklı.
Teşekkür ederim. %79 sırtında gezdirsin, %21 merdivenden. %70. Kanka sen benim sırtımda bir güzel bir gezdir. Zaten bacaklarım var. Sabahtan beri videodayız. Tamam mı? Güzel olur. Şöyle
Ben size eşeğim mi oluyorum şimdi?
gel.
Ne? Nereye? Sen oraya çık.
Gel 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 gel. Şöyle dön. Dön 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 dön. Hazır mısın?
Kanka denizde yandım, kurban olayım.
Aa deniz. Hazır mısın?
<laughs> Kanka!
Hadi. Hadi bir dakika.
Biraz dur. Oğlum götüme bir eğil. Kanka ben şuraya kadar gidemem.
Hadi kanka.
<laughs> Dur.
Hadi lan. Gideriz gideriz hadi. Bak kanka arkadaşlarımız oylama seçmiş.
<laughs> Kanka Allah.
Yürü yürü. <laughs> Tık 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 tık. Kanka yürü. Düşürme sakın.
Kanka gidemiyorum.
Düşürme sakın. Düşürme sakın. Ömer şöyle öne geçer misin kardeşim?
<laughs> Dur bari şöyle biraz daha.
Ben bir garip Keloğlanım eşeğimin. Ayaklarım, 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 ayaklarım.
Ne? İneceğim mi?
Bir dakika, bir indir beni, bir indir beni, indir kanka yeter. Yetmez değil mi?
Kanka ağrıdı. Dur.
Beni ilgilendiriyor mu? İlgilendiriyor mu?
Dur yavaş
Lıp geliyor. Tamam tamam, indir, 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 indir. At demir gibi. <laughs> Sırtını ağrıttı. Şey var.
Bir şey söyleyeyim mi? Allah çarpsın ağır. Oğlum sen bu kadar ağır mıydın?
Ağrım kanka, sen kaç kilosun? 69. 65 kiloyum. Demek ki bende kemik çok. Bunlar Amerika kası olsa beğenirdiniz değil mi? Bunlar ne kası?
Kayseri kası.
Ha bak yürüyor, gördün mü? Bizden bu kadar arkadaşlar. Vallahi çok yoruldum. Ya şimdi video çekerken şey diyoruz şimdi, acaba çocuklar tepki gösterir mi?
Ruh hali.
Kızlar tepki gösterir mi? Oturuyoruz, düşünüyoruz, konuşuyoruz. Bizden bu kadar. İnşallah beğenirsiniz videoyu.
Umarım sizler de beğenirsiniz. Zaten videonun tüm cezalarını siz seçtiniz. Ama o benimle olmayacak.
Siz o anket
<laughs>
yorum diyorum. Kanala abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Ha, cezaları da siz belirleyebilirsiniz.
Evet, bir dahaki videoda olursa.
Ha, ona göre biz ayarlayabiliriz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.